Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz ve oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geçen bölüm en son Mani'den mavi tavuk almıştık. Bugün ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi param çok. O yüzden Laum'daki Krobus'tan şey alacağım arkadaşlar. Eve dönüş asasını alacağım. Sevgili Adem, dün kış bahçeme uğradığın için teşekkür ederim. Genellikle çayımı tek başıma içerim ama birlikte içmekten de ayrı zevk alırım. Kendi çayını nasıl yapacağını ve yetiştirebileceğinin talimatını tarife koydum. Çay fidanı. Bu Caroline gönderdi bunu. Tamam. Bir tane daha postam var. Ya bu da Georgie bize taş göndermiş. Kaliteli taş. Taş işte adı taş yani. Şunları bir toplayayım. Şurayı mı koyayım? Şu elması da buraya koyayım. Ha, bu arada takvime bakmayı unuttum. Bir de topraktan geçinmeye bir bakayım. Evlenmeyi düşünüyorsanız tamam, o da aklımda olsun. Onu da hatta bugün alacağım onu. Evet, onu deniz kızı kolyesini alacağım. Bugün ha Jodi'nin doğum günü. Jodi ne istiyordu? Ha şu o heykelcik bizden elması ondan verdi bize. Bu genelde doğum günlerinde arkadaşlar bize mesela doğum günü hediyesi kimse kim ne seviyorsa onu veriyor. Onu ben o elması bir alayım hemen. Evet, deniz kızı kolyesi de yanındaymış zaten arkadaşlar. Bugün bunu vereceğim. Bugün karar verdim. Ama şöyle olsun. Kime vereceğimi söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Bu arada bu eski meyvelerim de olmuş. Herhalde yağmur yağdığı için cünemalar yağmurlu havada dışarı çıkmıyor. O yüzden bunları toplamıyorlar. Tamam, toplamasınlar. Onlar zaten yarın bir gün toplarlar. Acaba şurada çiftliğimde birkaç tane işim var. Onları yapsam da mı gitsem diye düşünüyorum ama bir bakayım bir. Ya da boş verin. Biz şimdi direkt şu dönüş asasını almak için şey gidelim. Kanalizasyona gidelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Krobus kanalda yaşıyor. O biraz bazı şeyler falan satıyor da daha önce hiçbir şey almamıştım ama bu çok pahalı bir şey. Baya bir para vereceğim. Şimdi zaten siz de göreceksiniz. Belki paramın hepsi bitecek yani.
Evet, kanala geldik. Krobus dediğim belki bilmeyen arkadaş vardır bu. Krobus. Evet. Ah lağım taştı bugün. Ah lağım taştı bugün. Burası tam istediğim gibi nemle dolup taşacak. Yağmur yağdığı için şey yapıyor. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi dönüş asası bu. Hayırlı uğurlu olsun. Önce onu söyleyeyim bir. Bu arada dediğim gibi fazla bir paramız kalmadı. Şimdi bu asa ne işe yarıyor? Ben size hemen şurada onu bir göstereyim. Bunu tuttuğumuz zaman direkt nerede olursak olalım arkadaşlar evimizin önüne direkt ışınlanıyoruz. Yani çöle de gitsek, hatta şöyle bir çöle de yapayım. Bakın çöle gittik. Dediğim gibi asayı tuttuğumuz zaman direkt evdeyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Bu bizim neyde önemli olan, madene gittiğimiz zaman, hani az önceki çöldeki madene gittiğimiz zaman geri döneceğiz diye bayağı bir acele etmek zorunda kalıyorduk. Hani uyup kalmamak için belki de erkenden çıkıyorduk ama şimdi son dakikaya kadar en azından bu şekilde şey yapabilirim, kalabilirim yani ve madenin daha derinliklerine de inebilirim. Zaten onun için de bayağı bir uğraşacağım artık bu asayı da aldığım için. Nasıl gidiyor evlat? Islanmak hoşuna gitmiyor mu? Islanmak hoşuna gitmiyor mu? Gitmiyor hem. Sen ne yapıyorsun? Neyse sen devam et ama artık boşuna otobüsün başına geçiyorsun. Çünkü artık otobüs kullanmayacağım. Şu Jodi'yi bir bulayım. Jodi'yi bir bulayım. Jodi neredeydi? <laughs> Evinde olabilir. Ya da Caroline güzel arkadaş onlar. Bakayım burada mı? Sen burada. Kent burada. Tamam, bu Jodi buradaymış. Selam Jodi. Sanırım çocukları biraz şımarttım. Hiçbir zaman ev işleri yapmak zorunda olmadılar. Olabilir. Sanırım çocuklarını yaşayabiliyorken yaşamalarını istedim. Neyse. Sam kocaman oldu zaten. Büyüdü. Umarım tembel biri olmaz. Neyse işte. Arkadaşlar yalnız ben size şunu söyleyeyim mi? Bu Jodi gerçekten çok hoşuma giden bir karakterdi. İnan bekar olsaydı hiç düşünmeden bunu şey yapardım. Anne olmak hiç kolay değil. Kendi fikrimi söyleyeyim ben size. Doğum günü hediyesi mi? Çok naziksin. Çok beğendim. Ben de seni çok beğendim Jodi. Şimdi buradan Jodi'nin de hediyesini verdikten sonra şöyle Caroline bizi kış bahçesine çağırmıştı.
Bir bakayım. Kış bahçesinde Ege de burada bu arada. Ya vadi yağmurlu havada daha ilginç görünüyor, öyle değil mi? Aynen öyle Ege Bil. Dur bir dakika, şimdi annenin kış bahçesi vardı. Nerede? Ha, şuradaydı değil mi? Ne oldu? Daha şey olmamış. Mevsim sonuna doğru arkadaşlar oradan çay yaprağı alabiliriz. Bahçem bugün çok neşeli. Sen de neşelisin. Hem su faturamız da yağmur sayesinde az gelecek. He, bu bak görüyor musun? Helal olsun. Orada su akıyordu. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama ben sonradan anladım ne demek istediğini. O yüzden ben ilk başta anlamadım. Daha sonradan anladım arkadaşlar. Şimdi çiftliğime geri döneceğim. Oradaki işlerimi yapıp akşama da büyük sürpriz olsun. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Deniz kızı kolyesini verirken hep beraber siz de görün arkadaşlar. Bir şu bakayım olan bir şeyim var mı? Bunlar olmamışlar daha. Diğerleri de olmamıştır. Çünkü onlar da aynı içecekler. Ha, şeylerim çıkmış. Bunları o zaman şöyle bir toparlayayım. Toplamadan önce aynı zamanda yenileri yapması için artık şu deniz kızı kolyesi şurada dursun. Çünkü tamam, şunları atalım. Ha, bu olmamış daha. Hayır, yemeyeceğiz. Hayır. Aslında şöyle yapayım ya. Ben şunları bir önce bir toparlayayım. Böyle ikisini beraber yapamadım. Başka var mı? Yok. Tamam. Fazla olanları yine sandığımın içine koyayım. Bu satılacakları da şurada dışarıda zaten gönderecekler. Hayır.
Gönderecekler sandığı var. Şunları şunun içine atayım bir. Tamam. Şurada da var yumurta şeylerim vardı. Mayonezlerim. Ha güzel. Bunlar da olmuşlar. Dinozor yumurtası mayonezi. Şunlar da normal. Yumurta mayonezi bildiğiniz gibi. Şöyle hızlı hızlı aldım ve tekrar yerine. Bu arada kümese de bakmadım. Acaba şey var mıydı? Siz söyleyin arkadaşlar. Dinozor yumurtası var mıydı orada? Hiç bakmadım ama neyse, şimdi bunları normal yumurtayla mayonez için şöyle hızlı hızlı tamam yapması için envantere atıyorum. Buradan sonra da şey vurarım. Siz söyleyin tekrar arkadaşlar. Unutuyorum. Ha, peynir yaptığım envanter vardı yukarıda. Bakın peynirlerim olmuş mu? Ha, olmuş. Onları da alayım. Zaten belli bir süreden sonra arkadaşlar oyun kendi kendine akıp gidiyor. Onu söyleyeyim ben size. İlk başlarda çok sıkıntı çekmiştik. Özellikle bu para konusunda falan çok sıkıntılı geçiyordu. Ama dediğim gibi oyun belli bir zamandan sonra kendiliğinden akıp gidiyor artık. Sadece siz oyuna kendinizi kaptırın yeter. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ballarımı aldım. İşte görmüş olduğunuz gibi bakın. Burada eski tohumlarım var. Birkaç tane arkadaş sordu bu eski tohumları nereden aldın diye. Arkadaşlar bunu ben size şöyle söyleyeyim. Eski tohumları ilk madende ben kaçıncı katta olduğunu bilmiyorum ama eski bir tane tohum bulmuştum. Ve bu tohumu şey veriyorsunuz arkadaşlar. Kuntere veriyorsunuz kütüphaneciye. O da size eski meyve tohumu veriyor. Kış haricinde baharda ekin, kışa kadar bunlar devam ediyor. Kışın yalnız bunları çoğalttığınız zaman bayağı en azından şey yapmış olursunuz. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani ilkbaharda tohumlarınız hazır olduğu zaman mesela bu şekilde ekersiniz ve ondan sonra da daha başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Seraya da isterseniz yıldız meyvesi ekip sürekli onu yetiştirebilirsiniz ama ben ikisine de eski meyve ektim. Çünkü herhangi bir giderim yok ve direkt sürekli geliyor. Sadece bir kereliğine mahsus dediğim gibi kış ayında şey oluyorlar artık. Çer çöp oluyorlar. Ona da o kadarına da artık yapacak bir şey yok. Neyse artık kasabaya geri dönüyorum. Gidiyorum daha doğrusu. Şimdi Evlilik teklifi yapma zamanı. Evlilik teklifi yapacağım kız umuyorum ki Yıldız Kaydı salonundadır. Bir bakayım. Kim var burada? Selam başkan. Selam kus. Şahane zaten içiyor. Arkadaşlar, Emily ve Leah. Emily ve Leah arkadaşlar. Sizce hangisi olsun? Emily mi Leah mı? Yok, bugün vereceğim. Karar verdim. Harvey de geldi. Ondan sonra Pam de geldi. Herkes bir gelsin. Herkes de duysun. Aha, Willy de geldi. Hatta Gilit de gelsin. Ben bu arada şey bir bakayım. Ne satıyor? Tomki çorbası diyor. Salata, bira. Bir tane salatayı aldım. Evet, sizin de tahmin ettiğiniz gibi deniz kızı kolyesini Leah'a vereceğim. Önce bir hediyesini vereyim. Tam istediğim şeydi. Teşekkürler. Bir kere konuşayım. Belki de bugün ilginç bir şey pişirmeliyim. Şöyle acılısından. Kız hissetti herhalde ona vereceğimi. Baksana, acı bir şeyler şey yapıyor. Merhaba millet. Hepiniz şahit olun. Şahit misiniz? Heh, deniz kızı kolyesini veriyorum. Hepiniz görün. Dur şöyle kızın yanına da gideyim. Leah, evlenme teklifimi kabul ediyor musun? Düşünüyor. Kabul ediyorum. Ha, çok güzel. Ben her şeyi ayarlarım. 3 gün sonra tören yaparız, tamam mı? Tamam. Şu anda Leah'la nişanlandık. Yüzü kızardı. Gerginim ama mutluyum. Ben de gerginim ama mutluyum. En sonunda sana karar verdim. Seninle evlenmeye karar verdim yani. Arkadaşlar hepiniz duydunuz. 3 gün sonra düğünümüz var. Bakayım şöyle, burada kimse var mı? Yok. Tamam. Bu taraftakiler hepsi duydu. Artık nişanlıyız. Hemen şu takvime de bir bakayım.
Ayın 11'i yani 12, 13, 14'ünde düğünümüz olacak arkadaşlar. 13'ünde de işin garip tarafı Ege Bey'in doğum günü var. Aslında ben Ege Bey ve Leah arasında gidip geliyordum. Bir başka hesapta Leah ile Ege Bey ile evlenmiştim. O yüzden bu sefer Leah'ı tercih ettim. Neyse bu sefer de Leah'la evlenelim yani onu şey yapayım. Şimdi şöyle eve dönüş asamı kullanayım ve eve döndük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka Stardew Valley bölümü videosuyla da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.